Adanmış Sancı, Fatma Zehra Çelik. Nereden koptun? Hangi bütünün parçasıydın? Gözlerimden mi aktın, kalbimden mi taştın? Sahi, nereden gelir bu sancı? Neyin darbesinden bu acı? Gözlerim mi aktı yuvalarından, kalbim mi taştı, koptu yerinden? Can dağıma vuran Tanrı'nın gazabı mıydı? Yoksa bir meleğin kanadı mıydı? Ne İsfendiyar buradaydı, ne de ejderha ile kanlı savaştaydı. Ne vuruşan çelik sesleri, ne kişneyen atlar vardı. Attila'nın ordusu aşrı cihandaydı. Neydi bu sallantı, neydi bu sancı? Bir dev çekici inletti dağı. Vurduğu yerden düştü. Bu sır avucuma döküldü. Açıldı gözlerim, işitti kulaklarım. Elimde çekiç, avucumda hakikat. Çekicimin gazabıyla ben istiklalimi göklere dövdüm.